Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün insanlara mutluluğun sırrı nedir diye soracağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Siz de hazırsınız, hadi gidip videomuza geçelim.
Şimdi mutluluk kişiye göre değişir. Ee, Ama gerçek huzur ve gerçek aşk Rabbimizin sevgisinde.
Evet. Sence mutlu olmanın yolu nedir? Nasıl mutlu olunur?
Vallahi ben çok mutluyum. Yani insanlar burada çevremizde aa, güzel davranış var yani bu gibi.
Anladım.
Bence parasız mutluluk olmuyor. İlk önce para. Param varsa her şeyin başı para.
Her şey var.
Tuvalete de gitsen para. <laughs>
Ne yaparsan yap para.
Ne yaparsan yap para yani.
Tamamdır.
Yanlış mıyım?
Doğru.
Yani parasız bir şey oluyor mu?
Olmuyor abla. Şu devirde çok zor yani.
Bak bugün kesinlikle. Hele de böyle bir devlet varken. Yani gerçekten devletten memnun değiliz. Ben, ben kendi adıma konuşuyorum. Kesinlikle memnun değiliz yani. A K P e, şu Samsun halkının başına gelebilecek olan en kötü şey.
Sevdiklerimizle birlikte olmak bence.
Sevdiklerim yeter diyorsun mutlu olmak.
Evet.
Tamamdır.
Gerisi hiç önemli değil.
Mutluluğun sırrı sizce nedir?
Sağlıklı olmak.
Sağlıklı olmak. Para, mal, mülk vesaire hiçbir şey
Ö- önemli değil. Onlar gelip geçici. Ama sağlıklı olmak dünyanın en güzel işi.
diyorsunuz.
Evet.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Beyefendi sizce?
Ben de katılıyorum aynı fikre. İki, iki gözüm iki kulağım varsa bundan büyük zenginlik yok.
Sağlıklı olmak diyorsunuz. Mutluluk da yok diyorsunuz.
Evet.
Sizce mutluluğun sırrı nedir?
Kimseye bir şey söylememektir abi.
Neden? O nasıl yani şimdi? Az bir dakika dur.
Abi bir kere daha karşılaştık seninle.
Ee?
Abi mutluluk diye bir şey yok bence.
Nasıl yok? Bak şu an gülüyor, mutlu değil misin?
Yo değilim.
Niye?
Ya iki buçuk milyar zaten çarptılar. Ben nasıl mutlu olayım abi?
<laughs> Geçmiş olsun. Nasıl oldu?
Ee, abi çarptı bize biraz.
Diyorsun.
Aynen.
Tamamdır. Sence?
Abi sevip sevilmek.
Sevip sevilmek.
Aynen.
Sevilmeden olmuyor yani. İlla da sevmen, sevilmen de lazım.
Aynen abi. Sevmeden sevsen ne anlamı var ki?
Bence çok anlamı var.
Hayatımda kaç tane kız var diye sorsana.
<laughs> Tamamdır.
Mutluluğun sırrı para abi. Tek Para.
Para diyorsun. Başka yolu yok mu mutlu olmanın?
Başka olmak yok.
Tamamdır. Kardeşim sence? Bir dakika.
Sır, mutluluğun sırrı paradır.
Sence de para.
Aynen abi.
Neden?
Para abi oldu mu her şey var. Para olmadı mı?
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok abi.
<laughs> Tamamdır kardeşim sence?
Paran varsa mutlusun abi.
Siz bayağı paracısınız ya. <laughs>
Tek yaşamak.
Tek yaşamak. Evet. Tek başınıza. Neden?
Karışan görüşen olmasın işte, kafan rahat takılırsın. İstediğinle olursun, istediğinle olmazsından kastım o dost, arkadaş olarak. O yüzden.
Tamam, yanlış bir şey anlamamıştım zaten. Tamam.
Böyle.
Sizce mutluluğun sırrı nedir?
Para.
Para.
Yok, şaka yaptım.
Doğrudur canım. Bence para birçok şey mutluluğun sırrı yani.
Olabilir. Evet. Arkadaşlarımla beraber olmak.
Evet.
Diyorsun.
Evet.
Hiç inandırıcı şu an. Onlar da bence pek inanmıyor.
Yok ya, bence arkadaşlarla beraber olmak. <laughs> Elimi sıkma. <laughs> Yaralandık bugün de biraz.
Tamam. Ama sizce?
Mutluluğun sırrı yok ya. <laughs> Vallahi yok.
Mutluluk yok mu? Yani mutlu olunmuyor mu?
Olmuyor ya. Her mutlulukta bir tane hüzün falan oluyor. Olmuyor. İnsan mutlu olmuyor. Özellikle bir şeyler çıkıyor sonra.
Sizce mutluluğun sırrı nedir?
Bence mutluluk diye bir şey yok.
Yok mu? Neden?
Yani aslında mutluluk göreceli bir kavram. Tamam. Yani kişiden kişiye göre değişebiliyor. Ee, bana göre ben araba hastasıyım. Bana göre mutluluğun sırrı arabadır.
Aga be.
Aynen öyle. Bana göre hatta yani benim araba arkasında da mutlulukla takas olur yazıyor.
İskender.
İskender.
Evet.
Yemek diyorsunuz.
Evet.
Onun dışında?
Onun dışında sağlık.
Sağlık.
Evet.
Teşekkür ederim. Ve ben sizce?
E, mutluluğun sırrı bence para.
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 Para olmadan olmuyor.
evet. Olmaz.
Sizce mutluluğun sırrı nedir?
Mutluluğun sırrı vatanını sevmek, adam gibi olmak, dedikodu yapmamak, gönül fethetmek. Mutluluğun sırları bunlar, insanları sevmek. Ben bu kadar mutlulukla insanları sevdim mi de kendinden mutlu olursun.
Bekar olmak.
Neden?
Bekarlığı seviyorum.
Seviyorum diyorsunuz.
Evet.
Evli misiniz?
Hayır.
Değilsiniz.
Değilim.
Tamamdır. Teşekkür ederim sizce?
Bence mutluluğun sırrı yani e, tek şeye bağlamamak lazım. Yani aile huzuru olabilir, maddi düzen olabilir, işte ülkenin rahatlığı olabilir. Bakış açına göre değişebilir.
Birçok etken var diyorsunuz.
Birçok etken var. Yani şimdi atıyorum paranız var ama huzurunuz yok. Nasıl mutlu olacaksınız?
Yani.
Değil mi? Huzurunuz var, paranız yok. Aç kalacaksınız. Yani tek şeye bağlamamak gerekiyor.
Mutluluğun sırrı neye göre, yani sen nasıl mutlu olmak istiyorsan ona göre. Sen
İşte sence yani sana göre.
Ya hayaline göre mutlu olursun bence. Sen yüksek bir hayal kurarsan başaramazsan mutsuz olursun. Ama hayalin küçükse başarırsan mutlu olursun bence.
Yani mutluluk küçük şeylerde midir? Öyle mi?
Hayır. Bence büyük şeylerde ama büyük şeyleri de bu şartlarda yapamadığımız için. Ya mutluluk sevdiğin insanlarla sevdiğin yerde tamamen kendi hayal dünyana bağlı. Bana göre mutluluk farklı, sana göre farklı yani.
Arkadaşlar merhaba. Sizce mutluluğun sırrı nedir?
Yaşamamak.
Yaşamamak, ölmek. Neden?
Ölmek.
Neden böyle düşünüyorsunuz ki?
Mutlu değiliz ya. Gerçekten. Ben değilim.
Şu an en olmadık zamana denk.
Şu an en mutsuz kişi benim hatta.
Neden, ne yaşadınız böyle? Ne?
Ne yaşadım? Söylemek istemiyorum özel.
<laughs> Tamamdır. Teşekkür ederim. Sizce?
İstediğin kişiyle istediğin yerde olmak bence.
Aşk acısı falan var burada.
O çekiyor, ben çekiyorum.
Ben de çekiyorum. <laughs> Tamam.
Diyorsunuz.
Evet.
Budur.
Bu.
Kesin bir şekilde İslam'dır.
Kesinlikle.
Tabii.
Teşekkür ederim. Sizce?
Paradır.
Paradır.
Para artı sağlık yani. Para para olmadan yani iş dönmüyor, öyle diyeyim. Yani hiçbir şey dönmüyor daha doğrusu. Hani ev geçimi falan genel olarak.
Teşekkür ederim. Beyefendi sizce?
Paradır bence de.
Sizce de paradır.
Evet.
Neden?
Ne bileyim ya, arkadaşın dediği gibi hiçbir şey dönmüyor parasız.
Ama para artı sağlık dedim ben. Sadece para değil. Hani
Yani para olursa sağlık da olur bence.
Bence olmuyor. Sağlığın, e, paranı alamadığı sağlıklar vesaireler var ama para da önemli bir etken yani günümüzde.
Evet evet.
Mutluluğun sırrı bence kafaya bir şey takmamak ya. Bence o kadar.
Diyorsun.
Aynen.
Tamamdır kardeşim, sence?
Bence aklıma pek bir şey gelmedi ama.
Düşün. Seni mutlu eden etkenler neler mesela?
Yok.
Yok mu? Ben hep mutsuzum.
Şöyle hesabıma yatan otuz, kırk bin, elli bin, altmış bin falan bir rakam, yetmiş seksen bin.
Yani para.
Evet, para. Kayserili'nin
<laughs>
Mutluluğun sırrı saygı, sevgidir.
Saygı ve sevgiden geliyor.
Evet, evet. Selam. Eve gidin zaman selam verirse mutlu olursun, huzurlu olursun, mutlu olursun. Her şeyin güzeldir.
Anladım. Mutluluğun sırrı nedir?
Aşk.
Aşk.
Evet.
Ne kadar güzel dediniz.
Tabii bütün hormonlarımız çalışıyor.
<laughs> Direkt aşk diyorsun.
Aşk diyorum. Sen ne diyorsun?
Aynen aşk bence de.
Sizce de aşk. Başka bir etken yok mudur?
Yoktur yani. Parayı zaten kazanıyoruz, genciz. Değil mi?
Yani.
Ama aşkı bulamayız.
Evet, aşk güzel bir şey.
Evet.
<laughs> Yanında mutlu olduğum biriyle ömür boyu yaşamaktır bence.
Evli yani sevdiğin biriyle evlenmek gibi.
Evet, kesinlikle onunla bir yastık mutlu mesut yaşamaktır.
Mutluluk budur diyorsunuz.
Kesinlikle budur.
Türkiye'den kaçmak abi kesinlikle.
Neden?
Neden? Çünkü ekonomik sıkıntılar falan her şeyi görüyorsun zaten.
Diyorsun. Teşekkür ederim. Sen?
Aynısı. Bir fark yok yani. Türkiye, tek sorun Türkiye.
Türkiye'den kaçınca mutlu olacağım.
Evet. Onun için de dil seçtim zaten. Dil okuyorum.
İnşallah Allah gönlüne göre verir.
<laughs> Amin.
Teşekkür ederim. Hanımefendi sizce?
Ülkeden kaçmak.
Siz üçünüz aynısınız. Aynı kafadasınız. <laughs> Yani size ne yaşattılar diyeceğim ama hepimiz yaşıyoruz bunu.
Ne bileyim abi, mutluluğun sırrı nedir yani?
Seni mutlu eden şeyler ne?
Mutlu eden şey eşimin gülümsemesi bana. Yani mutlu ediyor aynen öyle.
Bence çok güzel cevaptı. Teşekkür ederim. Sizce mutluluğun sırrı nedir?
Sağlık ve e, para.
Para.
Kesinlikle aynen. Önce para sonra sağlık. <laughs> Evet.
Tamamdır hanımefendi sizce?
Sevdiklerinin yanında olması ve sağlık.
Ve sağlık. Sizce para değil mi?
Para değil mi? Para da var ama.
<laughs> Bence görüyorsun.
Para da var evet.
Alalım. Senin ne güzel gözlerin varmış.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Mutluluğun sırrı nedir?
Mutluluğun sırrı o.
Ha sen ona dedin onu gösterirken. Ana ben daha anca çaktım olayı. Sence?
O.
Ya bırak sen şimdi o dedi diye diyorsun.
Bence
Mutluluğun sırrı Mete Uçar, Oğuzhan Atalar, Selahattin Atalar ve Burak Havuz dörtlü arabanın içinde bir ortam şarkı söyleyerek bağırmak. Çünkü müzik ruhun gıdasıdır.
Kim o saydıkların kim?
Bizim abiler.
Abileriniz. Mutluluğun sırrı.
Alışveriş.
Alışveriş. Deli gibi alışveriş yapmak diyorsun.
Evet. Aynen. Kesinlikle.
Ta- tamamdır hanımefendi, sizce?
Özgürlük.
Özgürlük yani çok genel bir kavram.
Rahat olacak, özgür olacaksın, karışanın olmayacak, çalışmayacaksın ama para her yerden gelecek.
Evet.
Oturduğun yerde.
Alışverişe çıkıyor, paraya çıkıyor.
Evet, genel olarak para diyorsunuz.
Bence de.
Tamam, aşktır.
Aşk, sevgi.
Aşk bence de var.
Aşk ve sevgi.
Tamamdır.
Sevgi olduktan sonra her şey oluyor.
Teşekkür
Bunun sırrını bilmiyorum ki kim bulmuş mu?
Vallahi var mutlu olanlar. Sence?
Abi ben pek mutlu değilim. Olan varsa paylaşsın, izleyelim.
<laughs> Biz de bilelim diyorsun.
Aynen öyle abi.
Mutluluğun sırrı Suriyeliler.
Suriyeliler.
Evet. Ülkeyi Suriyeli basmış. Mutluluk veriyorlar Türk insanına.
Ah. Onları istemiyoruz diyorsun.
Nasıl istemiyoruz tabii ya. Ülkeyi ne hale getirdiler. Baksana her taraf Suriyeli ya. Ülke ülke ya, ülke bundan on sene on beş sene sonra Suriye'ye çevirecekler, anlıyor musun? Lanet olsun. Onları buraya getirene lanet olsun. Ülkeyi ne hale getirdiler? Bilmem anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum abi ben seni.
Ülkenin ekonomisini çökerttiler, anlıyor musun? Bak ülkenin yüz milyar dolar borcu vardı. Şimdi beş yüz milyar dolar Türkiye'nin borcu var. Hani Türkiye büyüyor? Türkiye'nin bir katrilyon dolar borcu var, anlıyor musun? Kendi vatandaşına yardım, yatırım yapmıyor. Elin Suriyelisi'ne yatırım yapıyor. Benden bu kadar. Halk gözünü açsın.
Teşekkür ederim. Mutluluğun sırrı nedir?
Mutluluğun sırrı daha güzel hayat şartları. Hani e, insanın birbirlerini sevmesi, eşine, çocuğuna, hani ne bileyim işini severek yapması. Hani e, dışarıda mutluysan, hani sevdiğin kişiyle berabersen mutlusundur. İşinde güzel severek yapıyorsan mutlusundur. Ama hani e, yirmi senedir bizim e, o cahil kesimin özellikle söyledi işte Z kuşağı muhabbeti var. E, ben kırk yaşındayım.
Evet.
E, şey diyorlar işte, yok bunlar bilmem ne, biz eskiden şöyle yapardık, böyle yapardık, işte siz bilmezsiniz, biz yağ kuyruğuna girerdik, şöyle olurdu, eskiden daha mutluyduk. E şimdi bakıyorsun anasını satayım her şey daha pahalı. Bir sene iki sene evvel ayçiçek yağını otuz dört otuz beş liraya alıyorduk, şimdi yetmiş seksen lira. Ondan sonra şimdi cahil bir tane bir amca gelecek, diyecek ki telefonunu çıkar.
Ulan mamalak yüz. Anladın mı? Hani telefon, telefonunu çıkar. Geri zekalı, sen önceden düğünlere gittiğinde yarım altın takardın, çeyrek takardın. Şimdi ne takıyorsun? yirmi lira takıyorsun veyahut da şey sırası geldi mi? Takı sırası geldi. Hadi hanım sıvışalım. Hani böyle bu hale geldik. Ondan sonra diyor ki işte telefonunu çıkar. Al telefonunu da sok cebine. Hani yani gidişat hiç iyi değil. İnşallah hani ee, seçimler yakın. Kurtuluruz inşallah bunlar.
Sizce mutluluğun sırrı nedir?
Üniversite okumak net yani. yirmi bir yaşındayım. Halen daha üniversite sınavına hazırlanıyorum. Ülkenin şartları olmak üzere yani. Ee, yani diyebileceğim başka bir şey yok. Üniversite okumak istiyorum artık. Çünkü ülkede üniversite okumak istemiyorum. Yurt dışına kaçma planlarım falan var. Yani yurt dışında çalışsam veya okusam daha iyi olacakmış gibi geliyor bana. Ülkenin durumu zaten ortada, herkesin gördüğü üzere. Onun dışında başka...
Ülkeden gitmek mi istiyorsun?
Evet, ülkeden gitmek istiyorum. Net yani. iki bin yirmi üçte eğer ki gitmezlerse ülkeden gitmeyi düşünüyorum.
Çalışmak abi.
Çalışmak. Az bir dakika. Ne? Neden? Yani nasıl yani?
Abi bir şeyler başarınca böyle çalışıp bir şeylere kendi emeğine ulaşınca onun hazzı başka olur diye düşünüyorum.
Hedeflerine ulaşmak.
Aynen.
Öyle diyorsun.
Evet.
Tamamdır kardeşim, sence?
Bence iyi bir eştir abi.
İyi bir eş. Yani sevgi, aşk, aşka bağlıyorsun.
Eşin olunca zaten birlikte her şeyi başarırsın. Öyle yani.
Diyorsun.
Aynen.
Ya mutluluğun sırrı kendini keşfetmen, kendi bilincinde olman, kendini tanıman ve kendini sevmen, kendini kabul etmendir yani.
Yani bence çok da güzel açıkladın yani.
Ya dışarıdan dışarıdan gelen etmenler değil de içinde olan bir şey. İçten dışa vurumlu olur mutluluk bence.
Diyorsun.
Öyle.
Tamamdır, teşekkür ederim. Kardeşim sence?
Mutluluğun sırrı bence hiçbir şeyden bir beklentin olmaman. Sadece beklentinin kendinden olması. Yani hayattan veya insanlardan atıyorum bir şeyler beklememek yani. Saf ve temiz olmak, saf olmak yani.
Bence insanların birisine bir şey yapmadan önce empati yapıp bana yapılsa ne olur, ne gibi tepki veririm deyip ona göre davranması.
Bu şekilde mutlu olur insan.
Yani genelde bu tabii aslına indiğinde paradır. Paran varsa mutlusundur. Yani derler ya saadetle mutluluk olmaz falan diye. Şey saadet demişim parayla. Oluyor abi. Paran varsa mutlu olursun, araba alırsın, ev alırsın. Tabii karakterle alamayacağın şeyler de var da.
Yani günümüzün şartlarında para birçok mutluluğu getiriyor zaten.
Tabii yani bakın bugün iki bin on beş senesiyle karşılaştırın. Bir de bu senemizi. Yani ne kadar kadın öldürülmüş, ne kadar cinayet var, ne kadar hırsızlık olmuş. Hepsi hmm, artaraktan devam ediyor.
Artaraktan devam ediyor.
Zaten alım gücüne bağlı. Yani insanların alım gücü azaldıkça, ekonomi kötüleştikçe, berbatlaştıkça insanlar daha fazla kötülüğe meylediyor. Yani çünkü herkes bir şeylerin derdinde. Mesela üniversite öğrencilerinden tutun. Yani otuz otuz beş yaşında askerliğini yapmış gelmiş adam atanamamış, iş sahibi olamamış. Bu adamlar ne yapsın yani? Hani mutsuz, <laughs> adamın mutluluğu yok yani. Adam para istiyor çünkü bugün ev tuttuğun zaman senin karakterine bakıp ona göre ev almıyorlar. Yani tam tersi, paran var mı? Var. Tamam kardeşim geç otur. Muhabbet bundan ibaret.
Bence mutluluğun sırrı. Her şeyi kafaya takma ama.
Bu kadar.
Bu kadar yani.
Bunu yap. Bunu başarabiliyorsan zaten gerçekten mutlusun, evet.
Aynen abi.
Tamamdır.
Mutluluğun sırrı.
Bir dakika, size de geleceğim.
Yani para yani ne olacak? Para olursa, bak para olursa mutluluk oluyor. Ben paramla geziyorum.
Yani abi günümüzün şartlarında Günümüzün şartlarında para birçok mutluluğu getiriyor.
gezmem. Yani hepsini getiriyor. Para oldu mu gerisi gerisi geliyor.
Diyorsun.
Yani.
Tamamdır hanımefendi, sizce?
Sağlık öncelikle.
Sağlık öncelikle, sonra?
Ondan sonra huzur, mutluluk, para.
Para.
Hep işin ucu para da para.
Tamamdır.
Demiş, para da para demiş yani.
Kesinlikle abi.
Biz de Tekirdağ'dan geldik.
Çok iyi.
Kendi memleketime geldim.
Tekirdağ'da yaşıyorsun.
Evet ama bu memlekette millet nasıl yaşıyor ben onu anlamadım.
Niye ki abi?
Niye mi? Bak e, yediğimi anlatayım mı? İskender yedim. Ben orada yirmi beş lira yiyordum. kırk beş liraymış. dört kişi karın doyurduk, iki yüz on milyon lira. Bu ne ya?
Samsun evet bu arada bayağı şey.
Gerçekten söylüyorum. Adam diyor ki bu sene böyle oldu diyor. Lan zaten ortalıkta işsizlik, kriz var. Yemeğe yapmışlar, iki yüz on milyon lira para verdim yani. Ben orada e, yirmi beş milyon liraydım. Bir de Tekirdağ bölgesi iş sahası.
Yani.
Çalışma bölgesi olan yer. Bilmiyorum sonumuz nereye gidecek.
Mutluluğun sırrı iyi bir işte çalışmak bence.
İyi bir işin olması.
Aynen öyle.
Tek etken bu mudur? Yok mu başka?
Ya hayatında seni mutlu eden insanlar varsa çevrende, işin de varsa, güzel bir işin varsa, zaten güzel bir işin olduğu için o insan da senin yanında durur. Bana Hayır.
diyorsun.
Ee, bir işin yoksa, iyi bir işin yoksa, iyi bir gelirin yoksa hiçbir dostun da olmaz, mutluluğun da olmaz. Bence.
Aşağı iniyorsun.
Evet.
Yani her olay yine siyasete bağlanıyor ama.
Bağla, sıkıntı Yok, sıkıntı yok.
almazlar da içeri. Gözünü seveyim.
Tak. Ya çok
İndik aşağı abi, şimdi iki yemek yedik. Bir kahve içelim dedik, yüz lira para gitti cebimizden.
Evet.
Yani şimdi bir şekilde aşağı yukarı ailelerimizin geri var. Bir şekilde mutlu oluyoruz. Ama ve lakin bunu yapamayan insanlar da var, bu ülkede.
var
Yani dışarı çıktığın zaman zaten sosyal medyadan takip ediyorsunuzdur. Hiç hani üstüne bir şey almayı bırak, aşağı inip çay içemeyen insanlar var.
Evet. Evet maalesef şu an zamanda.
Yani bana göre abi şu an bu ülkede mutluluğun tek formülü iyi bir iktidar abi. <laughs> Olay buraya geliyor ama o yani abi. iki bin yirmi üçte değişsin.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah diyelim.
Mutlu olalım bize. Biz gençler olarak o şekilde mutlu olacağız bence.
Mutluluğun sırrı kafan boş olmasıdır efendim.
Kafan boş olması yani Kafaya hiçbir şey takma.
Evet. Aynen öyle. Hiçbir şey takmayacaksın. Gerisi can sağlığı.
Diyorsunuz.
Aynen öyle.
Çok... Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.